Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları programına katıldı.
gerçekleşecek olan plaket takdim törenimiz için efendim. Şimdi
Programda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da yer aldı. Programın ardından İskenderunlu ahşap oyma sanatçısı Behzat Böke, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a annesi Tenzile Erdoğan'ın portresinin yer aldığı tablo hediye etti.
günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızla beraber emeklimiz Sayın Behzat Böke'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hemen hediyemizin içeriğini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza bilgisini paylaşmak isteriz.
Ve kameralarımız Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sayın seyirciler. Önemli bir törene ev sahipliği yapıyor, mekan oluyor külliye.
Bu özel hediyemiz ahşap ustası Behzat Böke tarafından ıhlamur ağacından yapılmış olan Sayın Cumhurbaşkanımızın annesi merhume Tenzile Erdoğan hanımefendinin portresi Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor.
Bu akşam Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları programını canlı yayınla getiriyoruz ekranlarınıza. Önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı kürsüdeydi. Hemen ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımcılara hitabı vardı.
Rahmetle, duayla yad ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Canlı yayınla ekranlarınıza getirdik o hitabı. Odağında emekliler vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları programında elbette küresel ekonomik gelişmelere değindi. Yurt içindeki ekonomik gelişmelere, ekonominin, enflasyonun gidişatına değindi.